Günaydın, ben Çınar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şöyle suratımdan da anlaşıldığı üzere ben biraz önce uyandım. İşte biraz önce dediğim bir saat falan oldu işte. Ve işte birazcık telefonla takıldım falan derken saat on ikiye gelivermiş. Ve artık kahvaltı hazırlamak istiyorum. Bu saatte mi diyeceksiniz? Evet, bugün eşim evde. O yüzden güzel, çok güzel bir kahvaltı hazırlamak istiyorum. Hmm. Ama kahvaltıya ne hazırlarım bilmiyorum. Patates kızartması geçiyor aklımdan. E, çünkü hepimiz çok seviyoruz. Eş, eşim de çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Bu arada şu sivilcem asla gitmedi ya. Ben bunu sürekli kazıya kazıya yara ettim artık. İnat etti, geçmiyor. Böyle çıkık duruyor ya, böyle kabarık duruyor. Böyle, e, canım sıkılıyor. Ben böyle e, ne ara kazıdığımı bile unutuyorum yani. Neyse. Yüzümde bayağı <laughs> şiş. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıdan sonra bir evi toplamam lazım. E, çünkü bayağı her yer dağınık. Dün akşam toplamaya üşendim. Ve bugün toplayacağız birlikte. Tamam aşkım, gel. Günaydın de arkadaşlara. Yok demeyecekmiş. Bu şekilde şimdi ben gideyim kahvaltı hazırlayayım. Kaan da çok acıkmış. Ondan sonra işte dediğim gibi evi toplarız. Belki bir çamaşır atarım. Belki süpürürüm evi, bilmiyorum. Gün içinde neler yapacağımıza hep birlikte bakarız. Mis kokulu çocuğum benim. O zaman hadi birlikte kahvaltı hazırlayalım.
Bye bye.
Bye bye.
Anne taraf kapat.
Gel. Tamam mı?
Çıktı
Çıktı süt. Bir dakika.
Nerede?
Neredeymiş? Bakalım bakalım neredeymiş? Bakalım bakalım neredeymiş? Ama bu bardak pis, temiz bardağı yapalım biz, tamam mı? Şu yukarıdan temiz bardak alalım. Öyle yapalım, anlaştık mı? Tamam.
Hı.
Anlaştık mı aşkım?
Anlaştık.
Anne anne temizleme. O çok küçük.
Çok küçük mü?
Çok küçük.
Ama bunda süt ısıtacağım ben sana. Çikolatalı süt yapıyoruz ya bunda. E bunu yıkamazsam nasıl yapayım ben çikolatalı sütü sana?
Anne yapma yapma.
Neden? Çikolatalı süt istemiyor musun?
İstemiyorum.
E, yumurta da yapacağım yanına. Ha?
Anne mesaj yap mesaj.
Bisküvit mi yapayım yanına?
Mesaj yap.
Tamam. Dur bir dakika sütü çıkarayım da.
Hı.
Anlaştık mı?
Sütümü çıkardım.
Sütü çıkaracağım şuradan.
Anne be. Anne.
Efendim aşkım.
Anne anne.
Süt. Süt ısıtacağız ya.
Sen seçmeyeceğim. Sen seçeceğim.
Evet, çikolatalı süt yapacağım ya sana.
Ben de buraya yapacağım. Anne. Ne yapayım?
Sana çikolatalı süt yapıyorum tonu tonu. Tamam.
Yapamam.
Şimdi altını açalım. Ve ısınsın. Bekle şimdi.
Hı.
Bardak alalım. Hop.
Ay ne var orada?
Mavi bardak.
Ver ver ver.
Mavi bardak aldık bu, bu sefer ya.
Anlıyorum bak. Ay anne be.
Çikolata.
Doldum bakayım. Ay ne tatlıyım.
Çikolata. Oy çok doldurmuş anne.
Ama çok mu doldurdum?
Evet çok doldurmuş.
Tavşan abi. Tavşan abi.
Çok doldurmuşum aşkım. Bu kadar yeter mi? Bence yeter.
Yeter ya.
Hadi bakalım. Hop.
Isındı ısındı.
Isındı mı?
Isındı.
Dur şurayı sileyim de. Hop çıkar. Hop çıkar. Tamam. Şimdi bakayım ısınmış mı?
Isınmış.
Isınmamış ki. Anne kendine de yapsın mı aşkım?
Anne de kendine bak.
Yapsın mı?
Yapsın.
Tamam.
Mesut yap.
Ne yapayım?
Mesut.
Bisküvit mi yapayım?
Anne onu da
Efendim aşkım?
Onu da
Tamam. Bir tanem. Ah, ısındı. Şimdi buna koyalım. Koyduk.
Anne otur.
Dur.
Anne, anne, anne.
Kaldır, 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 kaldır. Ha. Karıştır.
Anne ben karıştırıyorum.
Karıştır. Dökmeden karıştır ama, tamam mı? Kesemedim. Kesemedim aşkım, kesemedim. Hmm. Hmm. Şunu buraya koyalım. Tamam. Ama bunlar erimemiş.
Neymiş?
Şöyle yapalım. Hop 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 hop.
Ben ben ben
Ama sandalyene oturmak ister misin? Gel. Şuraya koyalım ya da şuraya koyalım. Dur, dur. Gel.
Taptım, aa, taptım anne, taptım, taptım.
Dabteyi baba getirecek aşkım. Babası! Kaan'ın dabtesini getirebilir misin? Dabtesi.
Götünü yerim seni. Peki Dabte nerede?
Babam nerede?
Bilmem.
Baba salonda, salonda.
Salondaymış babası. Bilmiyormuş oğlum, baba da bilmiyormuş. Salonda da yok. Ne yapacağız?
Baba, baba salonda vardı belki.
Dabte de çok güzel kokuyor.
Ver bakayım.
<laughs> Mükemmel kokuyor Dabte de yani. Vallahi var ya.
Ups.
Ben kahvaltımı hazırladım. Bu şekilde patates kızartması yapacağımı söylemiştim zaten. Ve patates kızartması yaptım bugün kahvaltıya. Ve diğer kahvaltılıklarımızdan çıkardım ve bu şekilde de kahvaltı hazırladım. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım. Sonrasında gün içinde tekrardan görüşürüz. Neler yapacağımıza bakarız birlikte. O zaman bize afiyet olsun. Biz kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi mutfağı toplama zamanı. Mutfağı da güzelce toplayalım. Sonra evi toparlamaya geçelim. Ocağı falan da sileceğim bugün. Bayağı bir ocakta battı kızartma yaptığım için. Ve dediğim gibi buraları toplayalım. Sonra da ev toplamaya geçeriz.
Arkadaşlar ben akşam yemeğimi şöyle hazırladım. Çorba olarak şehriye çorbası yaptım. Şehriyeleri altta kaldığı için çok belli olmuyor. Bir de pırasam vardı. Geçen gün Gimsa'dan aldığım. Ve şöyle pırasa yemeği yaptım. Çok da güzel koktu. Sonrasında şöyle bir makarna yaptım. Pırasa pirinçli olduğu için yanına pirinç pilavı yapmadım. O yüzden de makarna yaptım. Şöyle de bir salata yaptım arkadaşlar. Bunun içinde havuç, marul ve salatalık var. Bir de soğan var arkadaşlar. Bu şekilde akşam yemeğimi hazırlamış oldum. Şimdi biz yemeğimizi yiyeceğiz. O zaman şimdi bize afiyet olsun.
Ben artık bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Çünkü bu video bayağı uzadı ve çok uzamaması için de burada videoyu kapatıyorum. Çünkü çok uzun videolar olunca da sizler çok çabuk sıkılıyorsunuz. O yüzden de sürekli aynı içerik olsa bile yani burada videoyu kapatmak istiyorum arkadaşlar. Umarım inşallah bu videomu da beğenmişsinizdir. Yani bu video öyle dolu dolu bir video olmadı maalesef ki yine, ama yani işte elimden geldiğince evin içinde neler yapılabilirse günlük hayatımı çekiyorum, sizlerle paylaşıyorum. E, çok dolu dolu bir video olmasa da umarım inşallah videomu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğeni butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olmadan e, izleyip geçen arkadaşlarım var. Sizlerden ricam lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarımızdan, yeni çekilişlerimizden haberdar olmak için. Bizi buraya kadar izlediğiniz için de sizlere çok çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. O zaman yine bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.